Merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu kitabımızdan 4. sınıflar için 123. sayfamızdaki 4 basamaklı sayıların 1 basamaklı sayılara bölümünü göstereceğim. Hemen ikinci sorumuzdan devam edelim. 7'nin içinde 6, pardon 7'nin içinde 8 yok. Ne yapacağım? 76'nın içinde 8 arayacağım. Kaç kere var? 9 kere var. 9 kere 8 72. Çıkarıyorum. 6'dan 2 çıktı 4 kaldı. 7'den 7 çıktı 0. Her çıkarma işleminden sonra yukarıdan bir sayı iner. İndiriyorum. 3. Oldu burası 43. 43'ü 8'e böleceğim. Bölmem baştan başlıyor arkadaşlar yukarıdan sayı inince. 43'ün içinde 8 kaç kez var? 5 kez var. 5 kere 8 40. Buraya yazdığım her sayıyı yukarıdaki sayıyla çarpmak zorundayım. 3'ten 0 çıktı 3 kaldı. 4'ten 4 çıktı 0 kaldı. Şimdi 2'yi aşağı indiriyoruz. Ve 32'nin içinde 8 arayacağız. Yine yukarıdan bir sayı inince sormak zorundayız. Kaç kere var? 4 kez var. 4 kere 8 32. Çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi 954 bulduk. Acaba doğru mu? Kontrol ediyoruz hemen. 954 ile 8'i çarpmam gerekiyor. Bize eğer bu sayıyı verirse doğru bulduk anlamına geliyordu. 954 ile 8'i çarpalım. 8 kere 4 32. Elde var 3. 8 kere 5 43 daha 43. Elde var 4. 8 kere 9 72. 4 daha 76. Gördüğünüz gibi cevabım 7632. Doğru bulmuşuz. Üçüncü soruya bakalım. 4758'i 3'e böleceğiz. Öncelikle ilk sayıma soruyorum. 4'ün içinde 3 bir kez var. 1 kere 3 3 çıkarıyorum. 4'ten 3 çıktı 1 kaldı. 7'yi aşağıya alıyorum. Ne zaman yukarıdan bir sayı inerse bölme baştan başlar. Tekrar böleceğim. 17'nin içinde 3 kaç kez var? Tabii ki de arkadaşlar 5 kez var. 5 kere 3 15. Çıkarıyorum. 7'den 5 çıktı 2 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. Şimdi de 5'i aşağı indiriyorum. 25'in içinde 3 arayacağız. Kaç kez var? 8 kez var. 8 kere 3 24. Çıkarıyoruz tekrar. Tekrar yukarıdan bir sayı indiriyoruz. Her çıkarmadan sonra 8'i indirdik. 18'in içinde 3 6 kez var. 6 kere 3 18 ve bölmem bitti. Aslında sayımızın kaç basamaklı olduğu hiç önemli değil. Çünkü her zaman aynı şeyi yapıyoruz. Eğer yöntemi bilirseniz 10 basamaklı da olsa yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi bu iki sayıyı çarparsam bana bu sayıyı verirse doğru yaptım anlamına geliyor. 1586'yı 3 ile çarpalım, kontrol ediyoruz. 6 kere 3 18. Elde var 1. 8 kere 3 24. 1 de elde 25. Elde var 2. 3 kere 5 15. 2 daha 17. Yine eldemiz var. 3 kere 1 3. 1 de elde 4. 4758'miş cevabım. Doğru bulduk. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. 8344'ü 8'e böleceğiz. 8'in içinde 8 bir kez var. 1 kere 8 8.
8'den 8 çıktı, 0 kaldı. Diğer 3'ü indiriyorum. 3'ün içinde 8 yok arkadaşlar. Yok dediğim zaman 0 koymak zorundayım. Daha sonra diğer sayı iner. 34'ün içinde 8. 4 kez var. 4 kere 8 32. 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. 3'ten 3 çıktı, 0. Şimdi diğer 4'ümü indiriyorum. Çıkarmadan sonra. 24'ün içinde 8 3 kez var. 3 kere 8 24. Bakalım doğru mu yaptık? Kontrol etmek için bu iki sayıyı çarpacağız. 1043 ile 8'i çarpalım. Bize bölünen sayıyı vermesi gerekiyor. Verirse doğru yaptık. 8 kere 3 24. Elde var 2. 8 kere 4 32. 2 daha 34. Elde var 3. 8 kere 0 0. 3 eldemiz vardı, onu koyduk. 8 kere 1 8. 8344. Şimdi geldik 5. sorumuza devam edelim. 3'ün içinde 4 yok. 37'nin içinde 4 arayacağım arkadaşlar. Kaç kere var? 9 kez var. 9 kere 4 36. 7'den 6 çıktı, 1 kaldı. 3'ten 3 çıktı, 0. 1'i aşağıya çekiyorum. 11'in içinde 4. 2 kez var. 4 kere 2 8. 11'den 8 çıktı. 3 kaldı. Şimdi 2 indiriyorum. 32'nin içinde 4. 8 kez var. 8 kere 4 32 diyorum. Çıkarıyorum. Ve cevabımı buldum. Şimdi doğru mu yaptık? Hemen kontrol ediyoruz. Çarpacağız. 928 ile 4'ü bir çarpalım. 8 kere 4 32. Elde var 3. 4 kere 2 8. 3 daha 11. Elde var 1. 9 kere 4 36. 1 daha elde 37. 3712 demek ki doğru yapmışız. 6. sorumuza gelelim. 5316'yı 6'ya böleceğiz. 5'in içinde 16, pardon 5'in içinde <laughs> 6 yok. 53'ün içinde 6 arayacağız. Kaç kez var? 8 kere var. 6 kere 8 48. 3'ten 8 çıkmaz. 13'ten 8 çıktı. 5 kaldı. Burada kaldı 4. 4'ten 4 çıktı 0. 1'i aşağıya alıyorum. 51'in içinde 6 arayacağım. Yine 8 kez var. 8 kere 6 48. 1'den 8 çıkmaz. 11'den 8 çıktı. 3 kaldı. Burada kaldı 4. 4'ten 4 çıktı 0. Şimdi de 6'yı alıyorum arkadaşlar. 36'nın içinde 6 6 kez var. 6 kere 6 36. Ve cevabı bulduk. Bakalım çarpalım, doğru mu bulduk? 886 ile 6'yı çarpacağız. 6 kere 6 36. Elde var 3. 6 kere 8 48. 3 de elde 51. Elde var 5. 6 kere 8 48. 5 daha 53 yaptı. Cevabım 5316 mı? Evet. Demek ki doğru bulmuşuz. Ve son işlemimiz Yok, son değil, son 2. 9'un <laughs> içinde 5 bir kez var. 1 kere 5 5 çıkarıyorum. 9'dan 5 çıktı, 4 kaldı. 4 aşağıya. 44'ün içinde 5. Kaç kere var? 8 kere var. 8 kere 5 40. 4'ten 0 çıktı, 4 kaldı. 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. 1'i aşağı indiriyorum. 41'in içinde 5. Tabii ki yine 8 kere var. 8 kere 5 40. 1'den 0 çıktı, 1 kaldı. 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. Geldik 5'e. 15'in içinde 5 3 kez var. 3 kere 5 15 çıkardım. Doğru mu yaptık? Bir kontrol ediyoruz. 1883 ile 5'i çarpalım. 5 kere 3 15, elde var 1. 8 kere 5 40, 1 de elde 41, elde var 4. 8 kere 5 40, bir de burada 4'ümüz vardı 44. 44'ün 4'ü yine elde var 4. 5 kere 1 5, 4 de eldemiz vardı 9. 9415 mi? Evet, demek ki doğru yapmışız demek ki. Ve son bölmemizdeyiz. 6066'ya bölüyoruz. 6'nın içinde 6 bir kere var. 1 kere 6 6. 6'dan 6 çıktı. 0 kaldı. 0'ı aşağıya aldım. 0'ın içinde 6 yok. Diğer 6'yı indiriyorum. 6'nın içinde 6 bir kere var. 1 kere 6 6. 0'ı indiriyorum. 0'ın içinde 6 yine yok. 0 bitti. <laughs> 0 bitti. Bakalım doğru mu yaptık? Bu iki sayıyı çarparak anlayacağız. 1010 ile 6'yı çarpıyoruz. 6 kere 0 0. 6 kere 1 6. 6 kere 0 6 0. 6 kere 1 6. Demek ki doğru yaptık. Bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki alıştırmalarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.